Arkadaşlar, yarışmamız online olarak birçok ülkeden canlı yayınlanmakta. O yüzden hareketlerinize dikkat edin derim ve konuma geri dönerim. Şimdiki yarışmamızda en çok like alan fotoğraf bir üst kategoriye çıkacak. İşte adaylar. Aha, evet, aa. Ve bakalım en çok like'ı hangisi alacak? Aman tanrım, bu adam bir dragon. O kadar yakışıklı ki dizilerde başrol bile oynayabilir. Alkışlar Kerem için geliyor. Ve sıradaki yarışma. DM'den kıza yürüme. Bakalım hangi genç, hangi şanslı erkek kızımızı yemeğe çıkmaya ikna edecek?